Herkese merhabalar. Bu dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde düzenleyicilerden, değiştiricilerden veyahut da niteleyiciler olarak da adlandırabiliriz e, bu kısmı. Bunlardan bahsedeceğiz. E, öncelikle şu, şu şekilde hızlıca bir göz atalım. Burada nitelendiriciler var. E, bazı, birkaç, çok, çoğu, tüm gibi isim veya sıfatların önünde bulunan ve onları değiştiren kelimeler. E, kırmızı, mutlu, büyük, küçük, heyecan verici gibi sıfatlar. E, hızlıca, iyice, e, iyi, yüksek sesle gibi e, zarflar var. E, yoğunlaştırıcılar var. Çok, aşırı, tamamen veyahut da hiç. E, olumsuzlar değil, hiçbir zaman, hayır gibi bir cümleyi tersine çeviren veya olumsuzlayan kelimeler. Bir de sayı kelimeleri. Bir, iki, birkaç, çok, birkaç. E, burada iki tane birkaç olmuş. E, ya veyahut da hiçbir. E, burada şunu belirtmek istiyorum. Bu değiştir- değiştiricilerin önemi e, ChatGPT'nin vereceği cevabın kalitesini belirlemede çok önemli bir rol oynar. Örneğin bir dediğimiz şey aslında bir veya iki örnek mi istiyoruz? Bir veya iki tane e, futbol topu mu istiyoruz vesaire. Veyahut da birkaç dediğimizde aslında bir tanesinde ki sayı miktarını gözümüzde canlandırabiliyoruz. Fakat birkaç dediğimizde beş altı tane mi, on bir on iki tane mi? E, tam olarak e, bir anlamada bir karmaşıklık olduğunu siz de fark ediyorsunuzdur. E, bunun da ChatGPT'nin verdiği cevapları çok e, önemli bir şekilde etkilediğini anlamanızı istiyorum. Örneğin belirli bir şeyin ne kadar büyük, küçük, önemli veya etkileyici olduğunu belirten sıfatlar ChatGPT'nin yanıtını daha da kesin ve doğru hale getirebilir. Birazdan örneklerimize de göz atacağız. Aynı şekilde bir eylemin ne kadar hızlı, etkili veya başarılı olduğunu belirten zarflar ChatGPT'nin yanıtını doğruluğunu arttırabilir. Örneğin bir Instagram postu hazırlamak istiyorsunuz ve sadece bana futbol ile ilgili bir futbol hayranları ile ilgili bir Instagram postu hazırlamanı istiyorum demek var. Onun yanında onu iyice daha detaylı bir prompt yazarak Instagram için bir şu konuyla ilgili bir post hazırlıyorum. Olabildiğince etkili, insanların dikkatini çekebilecek bir açıklama oluşturmanı istiyorum ve bu açıklamayı olabildiğince kısa, anlaşılabilir, net olarak hazırlamanı istiyorum dediğimizde bu iki prompt arasında ChatGPT'nin oluşturduğu, oluşturacağı çıktılar arasında çok büyük farklar olacaktır. Bunun da yanı sıra belirli sayı veya zaman kelimeleri kullanarak ChatGPT'den belirli bir miktar veya zaman hakkında bilgi isteyebiliriz. Tüm bu değiştiriciler ChatGPT ile etkileşim kurarken daha spesifik ve net bir dil kullanmanıza olanak tanır ve daha da iyi sonuçlar almanıza yardımcı olabilir. Hemen bir örneğimize göz atacak olursak, Burada şu şekilde bir e, soru yönelttim. E, kuantum, kuantum fiziği nedir? Anlat. E, daha önceden e, oluşturduğum kurslardaki öğrencilerin e, bana yani en çok aslında gördüğüm e, şikayet diyeyim şu şekilde. Herkes e, hocam yapay zeka çok güzel, çok e, etkili, her şeyi biliyor fakat biz konuşmamızı e, tam anlamıyla ilerletemiyoruz. Aslında bunun da sebebi biraz daha hala daha Google gibi kullanmaya çalışmamızdan ötürü kaynaklanıyor. İnsanlar e, bir soru soruyor, anlat diyor. Fakat bunu biraz daha arkadaşlar e, belli başlı bir şekle sokmamız gerekiyor. Daha fazla biz ne kadar bilgi verebilirsek, verdiğimiz inputların, verdiğimiz girdiler ne kadar iyi olursa, ne kadar detaylı olursa, istediğimiz ne kadar daha iyi anlatabilirsek, alacağımız çıktılar da o denli derecede iyi olacaktır. Yani iyi çıktılar eşittir, özür dilerim, iyi girdiler eşittir iyi çıktılar. E, aldığımız yanıt ise şu şekilde: kuantum fiziği veya kuantum mekaniği atom altı dünyanın davranışını ve etkileşimlerini açıklayan bir fizik dalı e, diyor ve ardından aşağıda, aşağıda temel prensiplerini e, sıralıyor. Kuantum süperpozisyonu, dalga parçacık ikiliği, e, belirsizlik ilkesi, burada isimler söylüyor. Kuantum bağlantıları, kuantum tünelleme. Gördüğünüz gibi bu şekilde e, bir girdi verdiğimiz zaman ChatGPT ilk başta direkt olarak e, en kolay şekilde anlatabileceği şekilde size açıklıyor. Fakat şu şekilde bir çıktı verdiğim, e, girdi verdiğimizde kuantum fiziğini beş yaşındaki yeğenime anlatacağım. Onun anlayabileceği şekilde adım adım ve bir örnek senaryo ile açıklamanı istiyorum. Gördüğünüz gibi her ikisi arasında burada biraz daha e, belki de üniversitede fizik okuyan biri yönelik e, birine yönelik olarak açıklarken burada biz girdimizi biraz daha detaylandırdığımızda ben ona içinde bulunduğum senaryo ile ilgili bilgi verdiğim için ve aslında bu konuyu beş yaşındaki yeğenime anlatacağım. Onun anlayabileceği şekilde adım adım ve bir örnek senaryo ile açıklamanı istiyorum dediğimde yanıtının biraz daha değiştiğini görüyorsunuz. Burada örneğin senaryo veriyor. Öncelikle gizemli tavşanlarla ilgili. Bir gün sen ve ya, sen ve yavrunuz parkta yürüyüş yaparken gizemli tavşanlarla dolu bir ormana rastlarsınız. Adım bir, parçacıkların farkı. Önce tavşanlar ve taşlar hikayesiyle başlayalım. Çocuğunuza tavşanların hızlı ve esnek olduğunu, taşların ise sert ve yavaş olduğunu anlatın diyor. Ardından taşların, tavşanların sırrı adım iki. Daha sonra adım üç, tavşanlarla oyun oynamak. Adım dört, tavşanların gizemi.
Burada daha da ileri gidiyor. Şimdi çocuğunuza kuantumun gizemini açıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim her iki e, girdi arasındaki farkı ChatGPT hızlı bir şekilde anladı ve aslında durumuma göre bir çıktı oluşturdu. Daha sonra ben şu şekilde devam ettirdim. Bu örnek çok karışık, daha anlaşılır şekilde açıkla lütfen dedim demeniz durumunda hemen bu sefer tavşan değil de kuşlarla ilgili bir örnek oluşturduğunu göreceksiniz. Yine adım adım hikayeleştirerek anlattığını göreceksiniz. Bir başka örneğimiz ise şu şekilde. Bugün salı günü ve bir hafta sonra integral sınavım var. on ikinci sınıf lise öğrencisiyim. Bir hafta içerisinde olacak ve konuları anlayabileceğim şekilde bir plan hazırlamanı istiyorum. Buradaki örneğimiz herhangi bir işinizde yetiştirmeniz gereken bir projeyle ilgili olabilir veyahut da kendi kişisel hayatınızda ulaşmak istediğiniz belli başlı hedefler olabilir. Kilo kaybı, kilo alma, daha sağlıklı beslenme, belli başlı kötü alışkanlıklardan kurtulma gibi konular olabilir. Biraz önce sunumumuzda şundan bahsetmiştik. Zaman kısıtlaması. Eğer ki sizin bir haftalık bir zamanınız var ise bunu ChatGPT'ye mutlaka vermeniz durumunda size çok daha detaylı bir çıktı verecektir. Gelin şimdi bu tarz bir girdiye nasıl bir çıktı aldık onu inceleyelim. Elbette integral sınavına hazırlanmanıza yardımcı olabilecek. Bir haftalık için plan hazırlayabilirim dedi ve ardından gün bir temel kavramlar ve integral hesabının tanımı. Daha sonra alt başlıklar da oluşturdu. İntegral hesabının temel kavramlarını ve tanımını öğrenin. Belirli integral ve belirsiz integral arasındaki farkları anlayın. Basit integral problemleri çözerek pratik yapın. Gün iki integral işlemleri, gün üç integral uygulamaları ve alan hesabı. Gördüğünüz gibi bu günün de içerisinde neler yapılması gerektiğini anlatıyor. Bunu da aslında şurada neyi anladı? Bir haftalık süremizin olduğunu, integral sınavımızın olduğunu anladı ve aslında bunu bir hafta içerisinde nasıl sığdırabileceğine dair bir çıkarım yaptı. Arka planda biz bunu yazdığımızda ve daha sonra da buna göre bir e, çıktı oluşturdu. Gün altı integral teknikleri ve integral uygulamaları. Gün yedi son gözden geçirme ve soru bankası çözümü. Ee, biraz daha detaya inmemiz durumunda, yani biraz daha bu biraz önce bahsettiğimiz düzenleyicileri e, promptlarımızda yani istemlerimizde kullanmamız durumunda gördüğünüz gibi ne kadar daha detaylı çıktılar alabiliyoruz. Burada zaten e, bu bir haftalık bir plan yaptık. Fakat biz biraz daha ileri gidip şu şekilde bir e, girdi verirsek her gün sadece üç saatimi ayırabilirim. Pazartesi, çarşamba günleri saat on bir ile on dört arası. Diğer günler ise akşam saat beşten sonra zaman ayırabileceğim. Buna göre bir plan oluşturmanı istiyorum şimdi. Bu bilgileri de bir tablo formatında hazırlamanı istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi bu tarz e, bazı kelimeleri bilmek, aslında ne istediğinizi e, yazmadan önce bir düşünmek e, tam anlamıyla e, daha iyi çıktılar almanızı sağlayacaktır. Yani burada verdiğimiz örneğin detaylar şu şekilde. Her gün sadece üç saatimi ayırabilirim. E, Pazartesi, çarşamba günleri saat on bir ile on dört arasında sadece boşluğum olacak. Diğer günler ise saat beşten sonra boşluğum olacak. Ve gördüğünüz gibi direkt sizin için hazırlanmış kişisel bir plana, yani programa sahip olabilirsiniz bu şekilde. Ee, burada şunu e, hemen iki model arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Biraz detay olacak fakat e, sadece e, bundan bahsetmek istiyorum. C- bunu ChatGPT üç buçukla yaptık. E, aslında ben burada salı günü diye belirtmiştim. E, burada mesela G P T dört normalde bu tarz e, bir şeyi direkt aslında salı gününden başlayarak e, pazar, pazartesi günü son gözden geçirme soru bankası çözümü olarak oluştururdu. E, burada her iki model arasındaki aslında bazı karmaşık durumlardaki anlama yeteneği arasındaki farktan sizlere bahsetmek istiyorum kısaca. G P T üç buçuğun yetenekleri e, belli başlı karmaşık noktaları anlamada biraz daha e, yetersiz, biraz daha e, yeteneksiz kalıyor diyebiliriz. G P T dört bunun e, en ileri modeli şu anda. Hatta büyük dil modellerinde de en gelişmişi e, G P T dört. Hatta en son yaptıkları açıklamayla G P T dört Turbo modelini e, tanıttılar. Bu modelin daha da hızlı, daha da etkili olabileceğinden bahsettiler. E, buna nazaran Llama modeli var, Google'ın Bard modeli var, Twitter'ın e, yeni oluşturduğu Grok modeli var. E, bu modellerin da aslında anlama seviyeleri biraz daha G P T, G P T dörde göre daha düşük olduğunu söyleyebiliriz şu an için. İlerleyen zamanda tabii ki de bunlar da e, sürekli olarak gelişecektir. E, bu dersimizde burada bunlardan bahsettik ve şunu da e, eklemek istiyorum. İstemediğiniz, beğenmediğiniz bir sonuç almanız durumunda buradan e, cevabı yenile seçeneğine bastığınız zaman cevabınız yenilenecektir. Veyahut da cevabınızı burada e, değiştirmek istemeniz durumunda e, örneğin bakın farklı bir şekilde e, oluşturdu. Hemen bunu da e, açıklamak istiyorum. Burada e, aslında yaptığı modelin ben ilk bunu yazdığımda Örneğin ilk bunu yazdım ve burada Markdown formatında oluşturdu ve ben bunu aslında istemedim. Daha sonra yenileye bastım. Yenileye bastıktan sonra burada tekrardan cevaplarınız arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Yani cevabınızı değiş-, e, yenilediğinizde aslında bir, e, önceki cevabı kaybetmiyorsunuz. Daha sonra S Q L, yani bir yazılım dili olan bir formatta hazırladı. Bunu da ben beğenmedim. Tekrardan yenileye bastım ve sonunda da istediğim formatta hazırlanması gerektiğini anladı. Yani ilk derste belli başlı tahmin modelinden bahsetmiştik. Ben dışarıya çıkacağım. E, kesinlikle boşluk almalıyım. Buradaki boşluğa şemsiyenin gelme e, yüzdesinin yüzde doksan beş olduğunu, çanta alması gerektiğinin yüzde altmış, elma gelme olasılığının yüzde otuz olduğundan bahsetmiştik. Burada da aslında yaptığı ChatGPT'nin biz yenileye bastığımızda, e, olabilecek en, e, olabilecek senaryoyu bize karşımıza getiriyor. Yani benim yazdığım bu prompta karşılık ilk getirmesi gereken database'imde bu, bu formattaydı. Daha sonra S Q L formatında getirdi. Bunu da beğenmediğimi anladı ve daha sonra bunu, e, bu şekilde bir format oluşturdu. Ve, e, şu anda tekrardan bastığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde bu sefer daha farklı, bu sefer pazartesi, çarşamba günlerini ayrı bir şekilde ayırdı. Ve hatta, e, otuz dakikalık, e, dilimler haline böldü. Ve diğer günleri de bu sefer, e, on yedi, on yedi, on yedi, e, otuz, on sekiz, yani yine yarım saatlik, e, aralara bölerek, e, oluşturdu. E, bu şekilde cevabınızı yenileyebilirsiniz. Onun da dışında burada tekrardan yine, e, yazmış olduğunuz promptun istemin altında bu seçeneğe bastığınızda yazmış olduğunuz promptu da düzenleyebilirsiniz. Ki bunu ilerleyen prompt mühendisliği kısmında tekrardan belirteceğim. Ee, aslında sürekli olarak promptlarınız üzerinde aldığınız çıktıları değerlendirerek ya promptunuzu değiştirmeniz gerekmekte ya da aslında cevabı sürekli olarak yenilemeniz gerekmekte ya da, e, konuşmayı sürekli olarak, e, devam ettirip hayır bu formatta istemiyorum, şu şekilde oluşturmanı istiyorum veyahut da, e, sadece pazartesi çarşamba günlerini ayrı bir tablo oluştur diyerek konuşmayı devam ettirmeniz gerekmekte. Yani detaylarına inmeniz gerekmekte. E, bu şekildeydi. Umarım düzenleyicilerin, değiştiricilerin, niteleyicilerin, e, önemini anlayabilmişsinizdir. Teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi seyirler.